Hakan diye bir kardeşimiz vardı. İşe girdi burada. Girdiği iş yeri de onun normalde yeni mezun oldu. Normalde yeni mezunlar giremez öyle bir işe. Maaşı da iyi, her şeyi iyi böyle. Patron demiş ki başındaki işte görevli, sorumlu olan Cuma'ya gidemezsin demiş. Ya demiş olur mu, ben Cuma'ya gitmem lazım ben. O demiş ya önemli değil, ben de İmam Hatipliyim, ben de gitmiyorum. Ondan sonra ya demiş sen gitmemen, yani benim gitmememi gerektirmez, ben gitmem lazım, mutlaka gitmem lazım falan, beni aradı. Ben dedim kardeşim bu iş böyle olmaz. Sen dedim civa gibi delikanlısın, işini mesleğini bilen bir adamsın. Onlar için namazı mı terk edeceğim? Sen dedim Cuma'ya git. Cuma'ya gidince neyse Cuma'dan dönüşte artık demişler ki sen artık maaşına zam, işine son. Oradan ayrılmış. Şimdi sevinerek geliyor. Ben namaz için işi terk ettim. Herkesin yapamadığı bir şey bu yani. Yani ahiret için dünyamdan vazgeçtim diye sevinerek geliyor eve. Evdekilere haber vermiş böyle böyle namazdan dolayı işten attılar beni. Ben gelmeden diyor ilçelerdeki, yakınlardaki bütün akrabalar eve toplanmışlar. Sanki cenaze evi. Ya ne olacak bu çocuğun hali? Beynini yıkamışlar bu çocuğun. Öyle bir üzülüyorlar ki. Manzaraya bakın. Şu içinde bulunduğumuz akıntının gidişatından kendimizi kurtarmamız lazım. Toplumun yanlış doğrularıyla amel ettikçe Allah muhafaza toplumun kendini kaptırdığı akıntıya ve o akıntının boşaldığı uçuruma yuvarlanmak zorundayız.